Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün arkadaşlar burada bir köy bulduk. Şu köy şişesini kısalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Allah olmadı. Bu ne oldu? Bak. Denizde miyiz? Arkadaşlar şimdi burada köylüler buldum arkadaşlar. Burada bir ev buldum. Şimdi köylülerin evini şey yapacağım arkadaşlar. Bozacağım. Hepsini kıracağım arkadaşlar. Köylüleri trolleyeceğim. Gel lan buraya, gel lan. Gel lan buraya, döveyim seni. Bu köylü arkadaşlar attık suya. Yüzsün artık suda. Gel lan buraya. Al uzaktan uzaktan. Kaçamasın diye de şöyle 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 hop. Arkadaşlar bütün köylüleri trolleyeceğiz. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi dün arkadaşlar 25 abone olmazsak videoyu kapatıyorum, yani kanalı kapatacağım demiştim. Arkadaşlar 24 abone ya da 23 abone olsak da yeter. Yine o video çekelim. En az 24 veya 23 olsa yeter. Yine çekerim arkadaşlar video. Şunu kapatalım ya şundan. Arkadaşlar şimdi şunu elimizden çıkartsak yok. Hemen bozalım arkadaşlar. Bir de yorumları arkadaşlar şey yapmamı istiyorsanız arkadaşlar. Eğer video çekmemi istiyorsanız yorumlara Emir videoya devam et yaz. Yani video çekmeye devam et yaz. Eğer istemiyorsanız video çekmemi, Emir videoya video çekme yazsın arkadaşlar. Köylüleri gelin bakalım. Köylüler benden kaçıyor arkadaşlar. Şimdi bu köylüyü öldüreceğim. Ya da böyle kapatacağım. Hapiste kalsın o. Hapiste kaldı köylü. Bir daha da çıkamayacak buradan. Seni kuyuya atacağım. Merhaba dostum. Şimdi bu köylüyü trolleyeceğim arkadaşlar. Durun. Git la. Git bakalım aşağı. Dur orada, hop. Yerinde dur. Şimdi git bakalım. <laughs> Yallah. Al lan, al lan. Şurada kapatalım ki çıkamasın. Hop. Hop hop. Boğuldu arkadaşlar o da orada. Bunu nasıl öldürsem? Bunu da kılıçla mı öldüreceğim? Evet, bunu kılıçla öldüreceğim şimdi. Şu elmas altın kılıçla öldüreceğim. Nerede bakayım bu köylü? Gelin buraya, kaçmayın sizi gidi köylüler. Al lan sana, al lan, al lan, al lan. Köylüleri buldum. Şimdi hepsini öldüreceğim arkadaşlar. Ve evlerini de bozacağım. Alın size. Sen de al, sen de al. Gel bakayım buraya. Şunların burnuna bakın arkadaşlar. Nasıl bir şey bunlar. Alın lan size. Alın alın.
Kocaman burunları var. Al lan, bir de bana bakıyor. Allah Allah, öldürdüm bunu da. Hadi bakalım, burayı da kıracağım şimdi. Hop, hepsini kırarım. Dur şimdi. Kır abi burayı da. Hepsini kıracağım. Kır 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 kır. Evi kıracağım arkadaşlar. Evlerin hepsini bozacağım. Şöyle şöyle hepsini bozalım. Sonuçta arkadaşlar yapmışlar değil mi? Öyle yapmışlar. Ve bozduk. Bu kadar yeterlidir arkadaşlar. Kapısını da şey yapalım. Şuralarını. Bir daha yaparlarsa zor yaparlar arkadaşlar yani. Evden <laughs> eser bile eser bırakmadım yani. Gel. Oo, gel bakayım. Hiçbir yere kaçamazsınız. Gidiler. Bu da küçük bir binaymış. Küçük bir ev. Bunu da bozdum. Evet. Hepsini bozdum. Çok güzel oldu. Şunu da bozacağım. Akşam oldu arkadaşlar. Bozayım bunu da. Bozacağım. Hepsini bozacağım. O çatılar da güzel yapmışlar. Köylüler. Hop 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 hop. Arkadaşlar burayı köylüler yapmadıysa ama öldürdüm o köylüleri sonuçta. Şimdi bir yerde şurada uyuyacağım arkadaşlar. Şurayı kırarım. Kır abi. Şuradan hadi bakalım yatak bulalım. Nerede yatak? Sabah oldu mu arkadaşlar? Sürpriz köylülere. Haydi bakalım. Yatalım. Yani yatak burada. Allah, burada bir şey var. Kıralım ya burayı, kitaplık. Hop. Arkadaşlar bekleyelim. Sabah olunca görürsünüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sabah oldu. Sabah olmasını bekledik. Şu an lav aldım arkadaşlar. Elimde lav şeyi var, kovası. Şimdi köylüleri yakacağım arkadaşlar. Her yeri yakacağım. Her yeri yanın lan. Yanın bakalım. Allah, öleceğim. Oo, boğuluyorum.
Öleceğim. Allah. Ölecektim. Ne yaptım oğlum ben? Her yeri yakacağım arkadaşlar. Her yeri. Bütün her yeri yakacağım şimdi. Bu da yansın. Yan abi, yan abi, yan yan. Geri çekilelim. Yanacak arkadaşlar. Her yeri yakacağım. Göreceksiniz. Şimdi şu köylüler orada bekliyor. Kaçmayın lan korkaklar. Beni gördü ya elimde arkadaşlar lavı. Dur al sana, yan yan. Yan bakayım, sen de yan, sen de, sen de. Yan bakalım yan. Bu da öldü. Hop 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 yansın bu da. Kaç abi, kaç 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 kır şurayı, kır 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 kır. Pişiyorum, yanıyorum. Oo, su varmış iyi ki. Şimdi gel çocuk. Dur şimdi seni de yakayım. Gel çocuğum benim, gel gel gel. Bir şey yapmayacağım ya gerçekten bak. Sadece yanacaksın yani. Bu kadar, bitti bak. Acıtmıyormuş demek ki. Böyle de yakarım işte sizi. Kendim de yandım Allah. Niye gidiyorum oraya? Yak abi burayı da yak. Şuraya gir abi, girdik. Tamam. Allah. Hop hop hop. Burayı yaktım yaktım. Kaçıyorum kaçıyorum, ben buradan gideceğim. Ne yaptım gördünüz mü arkadaşlar? Uzaktan bakalım. Köyü paramparça ettim. Her yeri yaktım. <laughs> Böyle de yakarım. Şimdi şu köylüleri de öldürsek. Şimdi şöyle gidelim. Yakacağım her yeri. Yakacağım. Gel bakayım. Siz kimden kaçıyorsunuz ha? Kimden kaçıyorsunuz? Kimseden kaçamazsınız. Benden kaçıyorsunuz değil mi? İşte kaçamazsınız. Kır abi, kır kır kır. Gir. Allah. Arkadaşlar bir dakika. Şimdi hemen köylüleri yakıp geliyorum. Arkadaşlar şimdi köylülerin evini yakmaya devam ediyoruz. Şuraya yak, şuraya yak, yak, şöyle yak abi. Şöyle kaç şuradan. Hop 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 hop, yan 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 yan. Arkadaşlar şimdi ben şey yapacağım, köylü bulup geliyorum. Arkadaşlar şey bulamadım, köylü bulamadım ama köylülerin bazı evlerini yakmamışım. Şimdi onları yakacağım. Şöyle hop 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 hop. Hepsini yak abi, yak yak yak. Devamı gelmesi istiyorsanız like atın. Her şeyi yakacağım arkadaşlar. Bütün köylülerin evini yakacağım şimdi. Şu köyü de yakalım. İnelim. Hop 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 hop.
Çatıyı da yakacağım. Ev de yansın. Oo, çok güzel oldu. Gördünüz mü arkadaşlar? Hop, şunu da yakacağım. Gir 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 gir, yak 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 yak. Her yeri yaktım arkadaşlar. Köylülerin de hepsini öldürmüşüm. Çok güzel oldu. Artık köylü varsa ben görememişsem arkadaşlar ölmüş hepsi. Ama ölmediyse de arkadaşlar yandı. Yanacaklar burada. Yanın bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. <laughs> Görüyor musunuz? Uy, lavdan ev mi yapmışım? Ne yapmışım burayı? Yakmışım her yeri arkadaşlar. Vallahi ben çok tehlikeliyim ha. Her yeri yakarım. Gelin bakayım, yakacağım arkadaşlar her yeri. Ve videomuzu da bitirelim. 10 dakika olmuş. Arkadaşlar devamını istiyorsanız like atın, abone olun. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. <laughs> Gördüğünüz gibi köyü paramparça ettik. Bugünlük benden bu kadar da, hoşçakalın. Bay bay.